Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta Çin sürümüyle sizinle beraberim arkadaşlar. Bugün yeni güncellemede bakalım oyuna neler gelmiş, onlara bir göz atacağız. Şöyle Brawl Pass'e girelim. Burada klasik bunlar zaten biliyorsunuz. Yine yukarıda mega kutular, aşağıda mega kutular, yukarıda bu kaç yüz altı tık veren kutu olayı vardı. Bunlar yine var. Yine elmaslar var. Yine her zamanki gibi muhteşem şeylerle Brawl Stars Çin sürümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir videosunu çekmiyordum. Çünkü diğer videoları izlemiyorsunuz. O yüzden bu videoya bol bol like atmanızı ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Ve artık hype score diye bir şey var. Sizden hemen yorumlardan böyle sağa kaydırıp hype score atarsanız videonun daha fazla insanın izlenmesine sebep olursunuz arkadaşlar. Şimdi buraya bu olay gelmiş. Bu zaten vardı. Bunlar bir tık geriden geliyorlar biliyorsunuz. Ama buradaki teklifler bambaşka şeyler tabii. Şimdi bunlara bakacağız ve bunları değerlendireceğiz. Güzel. Bak burada bu şekilde teklifler, e, pizza olayı falan vardı ya, bu, bu, bunun farklı versiyonunu yapmışlar. O da güzel. Biz daha önceden bakayım geçen sezondan bir şeyler almamışız. Şunları bir topla diyeyim bakayım. Oo, efsanevi varmış bak. Güzel. Hemen tatlıdan açalım. Anam. Ulan bizde bu karakter yok muymuş lan? Nani miydi bu? Nani. Bizde nasıl karakter yoktu ya? Kaç karakterim vardı? Gerçi pardon, benim iki tane Çin seviye hesabım var. Tamam. Çin sürümünde iki hesap olunca bu star hediyesinin destansı güzel. Çöp. Oo, bayağı star hediyesi var. Oğlum bir video düşün, iki tane efsanevi var. O yüzden like atmam lazım. Nita'ya kostüm geldi. E güzel kanka. Kostüm kostümdür. Severiz. Kaldı mı başka bir şey yok. Harika. Ücretsiz her zaman, her zaman Çin sürümünde ücretsiz bir şeyler bulabilirsin. En kötüsünden arkadaşlarınla oynayıp bak star hediyeleri kazanabiliyorsun. Bak arkadaşlarınla maç atıyorsun. Bak burada bedava star hediyeleri var. Bunları artık biliyorsunuz. Bunu söylememe gerek yok benim. Senin yapman gereken video like atıp yorum yapman kanka. Bu. Senden rica ettiğim olay bu ya. Bu kadar. Şimdi buradan da çıktık kanka. Bunları geç, çok önemli değil. Yeni ne gelmiş onu merak ediyorum. Bakayım bakayım hemen. Bu güzelmiş. Kanka yok mu yeni? Bedava bak, ilk defa beni şaşırtacak. Var var bir şey var bedava. Dur bak şunu alalım. Bak beş tane, Allah sizi. beş tane şeyden ne olur kanka. Şu diğeri nerede ya? Bak burada bir tane bir şey var. Oğlum şunların bir tanesinde ücretsiz bir şey var ama hanginde acaba? Hemen onu bulmamız lazım. Büyük bir ihtimalle budur. Bak on iki tane güzel. Bu yeni geldi. Artık bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tam altı gün kanka. Bir hafta önce gelmiş ya. Çok bir şey kaybetmemişiz. Güzel. Onunla şuradan yetmiş altı. Hadi be şuradan. Bak şu bedavaymış. Bedavayı alalım. Oğlum demiyorsunuz bak. Oho bunlar kaç ay? Bir ay geriden geliyor bunlar. Şunu alaydık iyiydi. yüz yetmiş beş.
iki yüz küsür. iki yüz bir küsür. doksan beş kanka, o da çok bedava ya. Şunlarda ne var? Şunlar yüz yüz. Şunlardan bir tanesi alınabilir ama artık hangisi mantıklı geliyorsa yazın. Bak para biriktirip alacağız. Bunlar günlük değişiyordur. Güzel. Asıl önemli yer burası. Eminim yeni bir şey kesinlikle ve kesinlikle gelmiştir. Bak oradan bir şey kazandık bedavadan. Yine turnuvalar falan filan var büyük bir ihtimalle. <clears throat> Bak burada şey vardı. Biz zaten bu kostümlerden daha önce çıkarmıştık. Şuradan onlu deniyorum onlu. Ulan bir tane kostüm vermedi lan. Olsun, iki bin tane şey almış olduk. Bak bu kostümlerden çıkartabiliyorsunuz. Bu Line Friends'te de vardı bu olay. Ben bunları yine almışım. Hepsini toplamışım kanka. Güzel. beş tane de burada varmış. Hemen açalım böyle beş tane bundan. Şu kostümlerden bir tanesi çıksın. Bir tane kostüm çıkar bak. Çin sürümünde bu olay güzel ya. Ama bize kostüm ver bak. Son iki hakkımız kaldı. Bize kostüm ver bak. Şu ver. Ayıcığı ver bize. Vermedi kanka. Şunlardan birini çıkarsaydık iyiydi. Ya bu sekmelerde arkadaşlar biliyorsunuz şu şekilde bak bu etkinliklere katılıp siz de buralardan faydalanabilirsiniz. Çin sürümünde gerçekten bu olay on numara beş yıldız. Eğer bir şey kazanacaksan Brawl Stars'ta Çin sürümü oynayacaksın kral. Bu arada arkadaşlar oyunda eğer karakter hala karakter vermeye devam ediyor oyun. Bak şu altı karakter eğer sizde yoksa bu altı karakterle oynayabiliyorsunuz. Ve hepsi dokuz seviye gördüğünüz gibi. Ee, daha önceki bir videomda da söylemiştim. Bak e, Çin e, sürümü şey yapmıştı. Bütün karakterleri açmıştı biliyor musunuz? doksan karakterin doksanı da açıktı. Hepsiyle maç yapıp oynayabiliyordun. Bir haftalığına on dört gün mü neydi? on dört gün boyunca tüm karakterler açıktı. Çok güzel bir şeydi. Bu gayet iyi yani. Bu sadece Çin sürümünde oluyor bak. Diğer globalde görmedim abi. Çin sürümü bunu yapıyor bak. Adamlar o etkinliği bitirdi ama hala altı tane karakter diyor ki kardeşim sende karakter yoktur. Sen diyor fakirdirsin, alamamışsındır, biz sana verelim. Sen diyor bunlarla oynamaya devam et diye devam ediyor. Yani güzel, bunu da yapmışlar. En azından tatlı olmuş. Şu şeyleri de toplayalım bu arada. Bu arada bir tane de maç atayım. Bayağıdır maç da atmadım. Bakayım Çinliler kendini geliştirmiş mi? Biz biliyorsunuz proyduk. Yani bu iki bin bize lazımdı. Oradan o etkinlikten kazandığım şeydi. Karla direkt tek hesaplaşma girelim. Bak bundaki menüler falan bambaşka olmuş lan. Gerçi bende hala bazı şeyler açık değil. Bu tek hesaplaşma Carl girelim ya. Temiz bir maç. Güzel bir maç yapıyorum ve güzel bitiriyorum ve sen videoyu hala buraya kadar izlediysen kanala video like atarsan çok mutlu olurum kanka. Eğlence kanalım aşağıda bak. Onunla eğlence kanalım güzel bak. üç yüz elli milyon yaşında bir mağara ziyareti yaptım. Gidip onu izle. İçeriden dinozor çıktı. İnanmıyorsun değil mi? Gerçekten çıktı. Şimdi Carl'la şöyle yürüyelim. Oo, Tiko. Tik. Bir gidiş, bir dönüşe. Öleceğim Tik. Öl, ya sen öleceksin ya ben öleceğim kanka. Nerede şimdi bu diğer adamlar?
Hadi be. Ulan burayı temizlemiş sekiz bit ya. sekiz bit. Onu ben alsaydım kanka be. sekiz bit. Onu ben alsaydım iyiydi ya. Şu ortada var mıydı kimse? Aşağısı kalabalık. Oo, oo, bebeğim bul. Oğlum nasıl kaçıyorsun? Bir daha ulti. Gel la buraya. Yakından bir vursa var ya, yemin ediyorum var, sümüğümüzü çıkartırdı biliyor musun? Gerçekten var ya, sümüğümüzü gerçekten çıkartırdı. Ya oğlum orada karanlıkta ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Aşağıya kaçtı bak ya. Dur önlerini keseyim. Onlara bir pusu. Şöyle ikisini bir bak. İkisini bir. Harika. Keser miyim? Çok temiz. Çok temiz kestim. Neyse son adam. Gel yavrum. Gel. Sana bir pusu atıyorum bak. Gel oradan gireceksin sen. Çıktın. Ulan ne ara geçtin oraya? Vay canına be dostum. Güzel maç. Temiz ha. İyi tokatladık milleti. Evet üç tane Star hediyesi bedavadan bunları açalım. Biliyorsunuz. Bunlar hep var zaten. Çin sürümü abi. Oynayacaksan Çin sürümü oynayacaksın. Globalle uğraşmayacaksın. Temiz. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın. Bay bay.